Evet, herkese hayırlı pazarlar. Bugün orijinal bir brownie, çikolata soslu bir brownie kek yapalım dedik. Öncelikle hamur malzemelerimi burada hazırladım. Ee, sos malzemelerini de sos kısmına geçtiğimiz zaman anlatacağım. Hamur malzemeleri için gerekli olan malzemeler öncelikle dört adet orta boy yumurta, M dediğimiz, bir su bardağı sıvı yağımız var, bir su bardağı süt var, bir buçuk su bardağı unumuz var. Ee, bir su bardağı da gerekebilir yerine göre. O yüzden ben şu anda bir su bardağı koydum. Hamurun, e, unun cinsine göre değişebiliyor. E, şeker göreceli bir kavram. E, tatlı sevenler bir e, su bardağı kullanabilir. Ben bir çay bardağı şeker kullanacağım. Burada iki adet kabartma tozu ve iki adet e, şekerli vanilimiz, vanilinimiz var. üç yemek kaşığı kakao. E, tepeleme de olur, e, silme de olur. Ben bunu, bu da benden püf noktası olsun, yarım su bardağı sütle böyle çamur kıvamında karıştırdım. Bu birazdan beklerken biraz daha koyulaşacak. Ee, bunu hamura eklerken üzerine birkaç damla süt ekleyip yine böyle bu kıvama getirip hamurumun içine ekleyeceğim. Sebebi yaptığım brownie'nin marketlerde satılan brownie'ler gibi simsiyah olması. Öyle kakaolu kahverengi bir e, görünümde değil, siyah olmasını istediğim için. Bu burada siyaha dönecek ve kekimizi siyaha döndürecek. Sadece üç yemek kaşığı kakao ve yarım e, su bardağı sütle bu hale getirdik. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, dört adet yumurta, bir çay bardağı veya damak zevkine göre bir su bardağı şeker. Tamamen böyle yoğun bir kıvam alana kadar, böyle kremamsı bir kıvam alana kadar karıştıracağız. Evet, biraz karıştırdıktan sonra iki adet, iki paket şekerli vanilinimizi ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, bu esnada sıvı yağ ekliyorum ve sütünü ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, burada kabartma tozlarını unumuzla beraber güzelce harmanlıyoruz. Dediğim gibi şu anda bir su bardağı un var burada. Burada yarım su bardağını da hazırladım. Unun cinsine göre gerekebilir, gerekmeyebilir. Çünkü sert değil, böyle sünger tarzı bir kek yapmak istiyoruz. O yüzden ununu dikkatli eklemek gerekiyor.
Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Dikkatlice karıştırıyoruz çünkü birazdan e, tamamen karıştırmıyoruz. Kakaosunu ekleyeceğiz. Evet, şöyle bir buçuk iki yemek kaşığı kadar daha gerekli. Evet, kakao burada dediğim gibi şu anda simsiyah bir hal aldı. Bunun üzerine şöyle çok az bir miktar süt ekleyip bunu açacağım ve kek hamurumun içerisine transfer edeceğim. Evet, görüldüğü üzere böyle açtım. Böyle bu şekilde transfer işlemimizi de gerçekleştiriyoruz. Ve karıştırıp daha sonra kekimizi kalıbımıza döküyoruz. Evet, ben hamurumu hazırladım. Şimdi bunu kalıbımıza dökeceğiz. Kek kalıbım yirmiye, yaklaşık yirmiye kırk boyutlarında. Dibine herhangi bir şey sürmedim. Yağ falan. Kuru. O şekilde döküyorum dibine. Fırına vermeden bir e, tezgah üzerinde veya halı üzerinde birkaç defa yere vurursanız eşit şekilde kabaracaktır. Evet, ben şimdi bunu fırına gönderiyorum. Daha sonra sosuna başlayacağım. Ee, bu arada fırınım tabii yüz seksen derecede önceden ısıttım. Yaklaşık otuz ila otuz beş dakika. Tabii bu fırından fırına değişmek koşuluyla yirmi beş dakikadan sonra kontrol etmeye başlayabilirsiniz bir kürdan yardımıyla.
Evet, sos malzemelerimiz için de hazırladık burada. Gerekli olanlar: iki su bardağı sütümüz var ve bir su bardağı içerisine su ekledik. Dileyen üç su bardağı süt de kullanabilir. Ama ben tercih etmedim. Ee, bir buçuk çay bardağı şekerimiz var. Ee, yani bu da aşağı yukarı bir su bardağını tekabül ediyor yaklaşık büyük çay bardaklarıyla. iki yemek kaşığı kadar unumuz var. altmış gram kadar bitter çikolatamız var. Sütlü çikolata kullanmak isteyen olursa bir buçuk iki yemek kaşığı kadar kakao kullanmalarını yanı süre ekstradan tavsiye ediyorum. Ee, tabi burada sıvı yağımız var. En sonda sosumuzun daha parlak görünmesi için yaklaşık bir yarım çay bardağı kadar. Kekimiz fırından çıktıktan sonra biraz bekledikten sonra üzerine bir buçuk su bardağı süt dökeceğiz. Daha sonra da sosunu üzerine gezdireceğiz. Şimdi ocağımızın altını açalım ve tüm malzemeleri, tabi burada çikolata hariç, kakao olsaydı onu da ekleyecektik. Dediğim gibi ben bitter çikolata kullanacağım için kakao eklemeyeceğim. O kadar acı da biraz fazla gelir diye düşünüyorum. Ve bu malzemeler koyulaşıncaya kadar kaynatacağız. Evet. Sosum hazır. Kaynadı. Şimdi üzerine ince ince kıymış olduğum bitter çikolataları ekliyorum. Altını kapatabilirim artık. Çünkü sadece erimesini bekleyeceğim. Daha sonra birazcık sıvı yağ ilave edeceğim. Sosumun daha parlak olması için. Bu arada sosumuz böyle biraz bir tık cıvık bir kıvamda. Öyle olması gerekiyor. Katı kıvamı olursa biraz bekleyecek çünkü bu dinlenecek. Üzerine bir folyo kapatacağız, kabuk bağlamasın diye. Katı kıvamda olursa soğuduğu zaman kekimizin üzerine transferini gerçekleştiremeyiz. O yüzden böyle biraz cıvık olması gerekiyor. Evet, çikolatalarımız da eridi. Şöyle.
Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim ve dediğim gibi daha parlak görünmesi için kekimizin üzerine döktüğümüz zaman artık bunu da karıştırıyoruz ve üzerini kapatıp kenara alacağız. Bu arada kekim muhteşem pişmiş. Sünger gibi yumuşacık. Birazdan çıkaracağım fırından. Evet, sosumuzun üzerine zaten kabuk bağladı şimdiden. Şöyle değecek şekilde folyomuzu yerleştiriyoruz. Bu folyolar yaklaşık, yanlış bilmiyorsam, iki yüz elli üç yüz dereceye kadar dayanıklı diye duymuştum. En azından erimiyor yani, onu biliyorum. Şimdi bunu kenara alıyoruz ve yaklaşık bir yarım saat kadar falan dinlendireceğiz. Evet. Bu arada kekim de hazır. Burada. Şimdi sıcak sıcak yeni çıkardım fırından. Yaklaşık bir on beş ila yirmi dakika arası dinlendireceğim. Daha doğrusu, daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı süt gezdireceğim. Soğuk süt tabii ki bu arada. Şu anda dökersem süt buharlaşacağı için artık bu ıslak kek değil, e, bildiğimiz yumuşacık nemli bir kek olacak ondan sonra. O yüzden mantıksız olur. O yüzden soğuduktan sonra dökeceğiz. Evet, kekimizi soğuttuk. Şimdi bir kürdan yardımıyla üzerine böyle birçok yerinden delikler açıyoruz ki şerbetini daha iyi her tarafına eşit şekilde çekebilsin diye, daha doğrusu sütünü her tarafına eşit şekilde çekebilsin diye her tarafına böyle delikler açıyoruz. Şimdi üzerine bir buçuk, yerine göre iki su bardağı, kekimizin, kalıbımızın büyüklüğüne göre süt döküyoruz ki her tarafı eşit şekilde ıslansın. Bu arada sünger gibidir keki. Hepsini çeker. Bir sıkıntı olmaz. Şimdi yaklaşık şöyle beş dakika kadar bekliyoruz tamamen çekmesi için. Evet, folyosundan arındırdığımız ve sütünü çektirdiğimiz kekimizin üzerine çikolata sosumuzu döküyoruz. Güzelce her yerine eşit gelecek şekilde.
Evet. Kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra süsleyip servis aşamasına geçeceğiz.